Arkadaşlar şimdi buna bakıyoruz.
Beytullah sen ne yapacaksın sana?
Hamile miyim? Bebeğim mi olacak? Kusacağım mı? Arkadaşlar şimdi başkasına geçeceğim. Evet arkadaşlar şimdi başkasındayız. Şimdi ne yapacağım? Damla atacak gözyaşım. Acı biber yiyeceğim. Oje niye sürüyor? İp bağlayacaklar bana. Şimdi Minecraft'ta. Evet arkadaşlar Minecraft'tayız dediğim gibi. Şimdi love hemen çıktı. Keko eşittir keko.
Ya deme ya.
Diye yanla. Şimdi arkadaşlar başka oyun bulup geliyorum.
Şunu da yapacağım. Uy.
Arkadaşlar şimdi bunu buldum. Öleceğim. Öleceğim. Oha. Zengin olacağım. Sevgilimden ayrılacağım. Şimdi beşincisini bulmaya, ay dördüncüsünü bulmaya gidiyorum arkadaşlar.
Bay bay.
Hayır lan, bir dördüncüsünü bulacağım. Ne bay bay lan. Ay beşincisini bulacağım arkadaşlar. Bir kafam biraz karışık. Arkadaşlar şimdi yüz kere buna basacağız. Hızlı hızlı. Yüzde bitiyor arkadaşlar. Kaç saniyede yüz yapacağım ona bakıyoruz. Bu efektleri nereden buluyorum ben de bilmiyorum.
Beytuş.
Giriyorum.
Kız var bu.
Heh, bitti. on dört saniyede yaptık. Şimdi sizin için bir tane daha arayacağım. Bulmaya çalışacağım değil mi Yeka?
Evet.
Bulamazsam söyleyeceğim. Şimdi arkadaşlar Pokemon kartı buldum.
Arkadaşlar Pokemon kartı çizeceğiz.
Şimdi basalım. Ne oluyor lan? Açıl lan. Ne yapacağız arkadaşlar?
Hayırdır lan?
Arkadaşlar gerçekten bilmiyorum bu nasıl.
Oha.
Şimdi çıkıp başka bulmaya çalışacağım. Bu nasıl olduğunu bilmiyorum.
Beytuş buldum. Buldum buldum ben biliyorum.
Ya buldun ha. Aa, açtı arkadaşlar. Şimdi Yekta bir dokun.
Oyun ben bu oyunların prosuyum.
Şimdi dur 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 dur. Ne çıktı bu çıktı. Bu ne ya?
Ben olsam şanslı çıkar.
Benim kartıma bak Yekta. Şimdi arkadaşlar ikincisindeyim. Şimdi çıktı Yekta, seç bakalım. Ne çıkıyor Yekta?
Ha bu ne ya?
<laughs> Arkadaşlar şimdi bulmaya bir tane daha bulmaya arkadaşlar böyle efekt buldum.
Çok komik. Sana çıktı.
Razalli.
Arkadaşlar size size lazer çıkacak.
Geberin.
Öyle
Yanıyor musunuz? Benim gözüm yanıyor ama fırlatıyorum. Fış, fış, fış. Bye bye.